Logo Go üç kasa işlemleri. Nakit akışının hareket ve bakiyelerini etkileyen işlemler kasa işlemleri olarak adlandırılır. İşlem yapmak için kasa işlemleri hareketler üzerinden kasa işlemleri seçimi ile kasa kayıtlarına ulaşılır. İşlem yapılacak kasa seçildikten sonrasında F dokuz ile açılan menüden ya da farenin sağ tuşu ile açılan seçeneklerden işlemler seçilir. Açılan bu pencerede seçimini yaptığımız kasaya ait olan işlemler yer alır. Diğer modüllerin kayıt ekleme pencerelerinden farklı olarak burada önce ekle seçimi yapılır. Daha sonra eklenecek fiş türü seçilir. Burada fiş türleri bağlı oldukları modüllere göre gruplandırılmıştır. Cari hesap işlemlerinde cari hesap nakit tahsilat ve nakit ödeme işlem bilgileri kaydedilir. Banka işlemlerinde bankaya para yatırma ve bankadan para çekme işlem bilgileri kaydedilir. Faturalar kasadan kesilen kapalı faturalardır. Ayrıca tahsilat makbuzu düzenlenmesine gerek yoktur. Muhasebe işlemlerinde muhasebe tahsil ve tediye işlemleri yer alır. Çek senet işlemlerinde kasadan çek senet tahsilat ve ödeme işlemleri kaydedilir. Kasa işlemlerinde ise kasaların açılış borç ve alacak işlemleri, kasalar arası virman işlemleri, gider pusulası, serbest meslek makbuzları ve kur farkı fişleri yer alır.